Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bu sabaha bir ötv zammı ile uyandık. Elektrikli araçlarda yapılan ötv zammı hakkında olacak arkadaşlar. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Tüm detaylarıyla sizlere bunu paylaşmak istiyorum. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Normalde elektrikli otomobillerdeki ötv oranları çok yüksek değildi. Yani bildiğiniz üzere sadece elektrik motorlu olan araçlarda özel tüketim vergisi %3 ile %15 aralığında oynuyordu arkadaşlar. Bugün resmi gazetede yayınlanan bildirgeye göre arkadaşlar bu oran %10 ile %60 aralığına çıkarıldı. Sizlere bunları şimdi ayrıntılı bir şekilde bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar zamdan önce 85 kW yani 114 beygiri geçmeyen araçlardaki vergi oranı %3'tü. Bu şu anda %10'a çıkarıldı. Yani arkadaşlar %300 üzerinde bir zam olduğunu söylemek istiyorum. 85 ile 119 kW yani arkadaşlar 160 beygirlik güce sahip elektrikli araçlarda ise %7'lik ötv oranı %25'e çıkarıldı arkadaşlar. Bunda da yine %300'ün üzerinde bir zam olduğunu söyleyebilirim. Motor gücü ise 120 kW'ın yani 163 beygirin üzerindeki araçlarda ise arkadaşlar %15 olan ötv %60'a çıktı. Yani tam %400'lük bir zam olduğunu söylemek istiyorum. Bu arkadaşlar fiyatları gerçekten çok yukarı çekecek. Elektrikli araç için söylüyorum tabii ki de, yani almayı düşünen varsa aranızda artık ne diyeyim, yani şu an bu saatten sonra fiyatları ben de merak ediyorum ama çok artacak yani. Arkadaşlar şöyle örnek vermek gerekirse Porsche Taycan, Mini Cooper SE, Audi Tayron, Mercedes, Renault Zoe, Renault Twizy, Smart, bunların hepsi elektrikli araçlar. Halihazırda bu araçları almayı düşünen varsa arkadaşlar fiyatların çok yukarı çekileceğini otomatikman söylemek istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz yerli otomobilimiz TOGG piyasaya çıkması bekleniyor önümüzdeki dönemlerde. O da elektrikli bir araç halihazırda. Yani inşallah fiyatı çok yani yukarıda olmaz bu zamla beraber. Bilmiyorum nasıl olur yani. Onu almayı düşünen çok insan var çünkü. Ya ucuz olmasını vesairesini beklediğimiz için İnşallah onun fiyatı çok yüksek olmaz. Herkes o aracı da alabilir diye düşünebiliyorum. Bilmiyorum bu zamlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bunları yorum kısmından yazın arkadaşlar. Oradan konuşalım. Ben şaşırdım açıkçası. Yani herhangi bir elektrikli otomobilde ötv zammı beklemiyordum. Bir anda oldu. Bakalım nasıl değiştirecek piyasaları şu anda, nasıl olacak bilmiyorum açıkçası.
Yani mesela arkadaşlar Renault Zoe için konuşayım. Renault Zoe mesela şu anda 317 bin lira, 300 bin lira diyelim. Bu araç %3'lük ötv oranındaydı. Şimdi %10'a çıkınca araca otomatikman 19 bin lira bir zam geliyor. Yani böyle söyleyebilirim ki diğer araçlarda bunlar daha da artacak arkadaşlar. Bu şu anda en düşük ötv diliminde olan elektrik motoruna sahip aracın fiyatı. Diğer araçlarda bu daha da yukarılara çıkacağını söyleyebilirim. Yani bu araçları almayı düşünen arkadaşlar varsa fiyatların yukarı çıkmış olduğunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar son bir örnek vermek gerekirse mesela diyelim 600 bin lira bir aracın ÖTV'siz fiyatı olsun diyelim. Fabrika çıkışlı fiyatı, maliyeti. Buna %60 oranında ötv uygulandı. Normalde %15'te biliyorsunuz zam geldi. %60 oldu. %60 oranında ötv uygulandığı zaman arkadaşlar araca direkt 360 bin lira zam geliyor demek oluyor. Yani 600'lü %15 gelecekti ama gelmedi. Daha fazla geldi. Araca 250-270 bin lira civarında bir zam geliyor diyebilirim. Yani yüksek kilovata sahip olan elektrik motorlu araçlarda bu daha da yukarı fiyatları çekeceğini söyleyebilirim. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Böyle en güncel haberleri sizlerle her zaman paylaşacağım. Onun için abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.